Merhabalar, Benetton yeni sezonunu açtı. Bu da yeni sezon koleksiyonunun içerisindeki büyük çantalardan biri. Çanta gördüğünüz gibi dökümlü, salaş bir çanta. Ama görüntüsü sizi şaşırtacaktır. Çünkü çanta sırt çantası. Genelde e, bu tür markalar özellikle sırt çantalarında hani daha kalıplı, daha keskin hatlarda, biraz da okul çantası havasında modeller tasarlıyorlar. Benetton öyle değil. Kendi çizgisini e, sırt çantasına da taşımış. Gayet dökümlü, yumuşak, salaş, böyle dömüspor bir çanta haline gelmiş ki çok da kullanışlı. Dış kısmında kocaman bir e, cebi var. Ana bölmeden bağımsız. Yan taraflarında iki tane e, bölmesi var. Yardımcı gözü var. Şu kulakları yardımın, yardımıyla bunu serbest bıraktığınızda ağız kısmı da geniş, daha da geniş bir şekilde açılacaktır. İç kısmında da yine fermuarlı bir gözü, yardımcı ara cepleri de bulunuyor. Arka kısmında da e, sırtınıza dönük kısmında e, birbirinden bağımsız bu iki bölmesi e, yardımcı gözü bulunuyor. E, askıları ayarlanabilir. E, dediğim gibi sırtta da dökümlü bir havası var. E, yumuşacık, tiftiklenmeyen bir kolon askı kullanılmış. Sizi rahatsız da etmeyecektir. Çok renk seçeneği var. Herhangi birini beğenip sipariş etmeniz durumunda da iki iş günü içerisinde e, adresinize sevk ediyoruz. Şimdiden sağlıklı iyi günlerde kullanınız.